X ekseninde aralıkların gösterilmesiyle ilgili çalışmamızı yapıyoruz. Birinci aralığımız 2, 4 kapalı aralığı. İkinci aralığımız eksi 3 açık aralığı diye okunuyor. Üçüncü aralığımız farklı olduğu için eksi 2 açık, 4 kapalı aralık diye okunuyor. Dördüncü aralığımız eksi 3 kapalı, 2 açık aralık diye okunuyor. Açık aralıklarda sınır değerini almayacaksınız. İçerisi boş olacak. Kapalı aralıklarda sınırlar dolu olacak. Şimdi birincisini yapalım. 2 kapalı, 6 kapalı, yani 2 6 kapalı aralığı. Sayı doğrusunu çiziyoruz. Yatay eksenimiz x eksen. X eksenini çizdik. Üzerinde önce 0 işaretliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı işaretleyip yazıyorum. Sonra 2'yi de yazıyorum. Şimdi 2 ve 6 aralığını tamamen alacağım. Hem 2'yi alacağım hem de 6'yı alacağım. 2'yi karaladım. 6'yı da karaladım. Bu arayı aldım. 2 ve 6 aralığını bu şekilde almış oldum. Daha belirgin olması için yeşille çizelim. Evet, bizim aralığımız 2, 6 kapalı aralığı. Bu şekilde gösteriliyor. Şimdi eksi 1, 3 açık aralığını göstereceğim. Eksi 1 de açık, 3 de açık olduğu için eksi 1 açık, 3 açık diye okumuyorum. Eksi 1, 3 açık aralığı diye okunuyor. Çünkü ikisi de açık olunca bir defa söylememiz yeterli oluyor. Yatay eksenimizi çiziyoruz. X ekseni yatay eksenimiz. Eksenlerimiz x ekseni. Yine sıfırı yerleştireceğiz. Sonra eksi 1, Eksi 1 3 açık aralığı. Eksi 1'in içerisi boş olacak. 3'ün de içerisi boş. Eksi 1'in içerisini boş olarak belirtiyoruz. 3'ün de içerisi boş. Ve aradaki tüm sayılar. Evet, eksi 1 3 açık aralığını bu şekilde göstermiş oluyoruz. Şimdi eksi 2 açık, 4 kapalı aralığını göstereceğiz. Yine sayı eksenimiz, x eksenimizi çiziyoruz. Öncelikle 0'ı yerleştiriyoruz. Sonra 4'e gideceğiz. 1, 2, 3, 4. İşaretleyip yazdık. Eksi 1, eksi 2. İşaretleyip yazdık. Şimdi eksi 2'nin içerisi boş, 4'ün içerisi dolu olacak. Eksi 2'nin içerisinde boşluk var. 4'ün içerisi dolu olacak. Bu aradaki tüm sayıları alacağız. Evet, bu şekilde aralığımızı göstermiş olduk. Son aralığımız eksi 3 kapalı, 2 açık aralığı. Eksenimiz x ekseni. Başlangıç yerimiz 0. 1, 2'yi işaretledik ve yazdık. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. İşaretledik ve yazdık. Eksi 3'ün içerisi dolu, 2'nin içerisi boş olacak. Bu aradaki tüm sayıları alacağız.
Evet, bu şekilde x ekseninde açık kapalı aralıkları göstermiş olduk. Açık küçük parantezler açık olduğunu belirtiyor. Yani içerisi boş olacak açıklardan. Büyük parantezler içerisi dolu olduğunu belirtiyor. Yani noktanın sınır değerlerinin içerisine dolduracağız ve aradaki tüm sayıları alacağız. Buradaki sayılarımız reel sayılar. İki sayı arasında sonsuz tane sayı vardır. 2 ile 6 arasında sonsuz tane sayı var. Eksi 1 ile 3 arasında da sonsuz tane sayı var. Eksi 2 ile 4 arasında da sonsuz tane sayı var. Eksi 3 ile 2 arasında da sonsuz tane sayı var. Evet, mesela bu sayılara bir iki tane örnek yazalım. Eksi 3 ile 2 arasında mesela burada 1 var. 1 var. Sonra 1,1 var. Sonra 1,11 var. Sonra 1,111 sayısı var. Bu şekilde sonsuz tane sayı var. Ben sadece bu şekilde bir örnek gösterdim. Bu şekilde sonsuz tane sayı var. Tam sayı demiyorum. Sayma sayısı hiç demiyorum. Reel sayı diyorum. Bu aralıkların arasında sonsuz tane sayı var.